Lenovo Tab M on Gen üç tabletinizin ekranı çılgınca mı çalışıyor? Renkler yanlış mı görünüyor? Çözünürlük tamamen bozuldu mu? Ya da belki disko ışığı gibi titriyor. Endişelenmeyin. Sadece üç dakikada bunu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim, adım adım. Bu sorunlar süper sinir bozucu, ancak yüzde doksanı yazılım sorunlarıdır, donanım değil. Hadi bunları hızlı bir şekilde düzeltelim. Önce zorla yeniden başlatı deneyin. Tablet kapanana kadar güç, ses azaltmayı on iki saniye basılı tutun. Sonra düğmeleri bırakın ve açmayı denemek için güç düğmesini basılı tutun. Bu çoğu geçici aksaklığı düzeltir. Sorun devam ederse, ekran ayarlarını kontrol edin. Ayarlar, ekrana gidin. Göz koruma modu ve okuma modunu bulun ve devre dışı bırakın, renkleri bozabilirler. Daha sonra, ekran renk modunu varsayılana ayarlayın. Hala bozuk mu? Donanım testi çalıştırın. Cihazdaki sesi açma düğmesini en az on saniye basılı tutun. Cihazın sıfırla ve tanılama düğmesini görüntülemesini bekleyin. Tanılamaya tıklayın. Ekrana tıklayın. Teste tıklayın. Kırmızı, sarı ve mavi renkler tablet ekranında dönüşümlü olarak görüntülenemiyorsa, test sonucu başarısızdır ve tabletinizde bir donanım sorunu olabilir. Ekran normalse, test sonucu başarılıdır. Başarısız olursa, bir tamirhaneye gidin. Başarılı olursa, izlemeye devam edin. Uyarı, öncelikle verilerinizi yedekleyin, aksi takdirde her şeyinizi kaybedersiniz. Tabletinizde fabrika ayarlarına sıfırlama veya kurtarma yapın. Fabrika ayarlarını bulmak ve geri yüklemek için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Ayarlar uygulamasını açın, genel sıfırlama seçenekleri, tüm verileri sil, fabrika ayarlarına sıfırlama seçeneğine gidin. Tablet fabrika ayarlarına geri yükledikten sonra hala ekran sorunları yaşıyorsa, yazılım düzeltmesinin kurtarma işlevini kullanmayı deneyebilirsiniz. Kanalımın önceki videosunda belirli kurtarma işlemi sürecini ve yazılım düzeltmesinin nasıl elde edileceğini bulabilirsiniz. Hiçbir şey işe yaramazsa, muhtemelen donanım hasarıdır, profesyonel yardım zamanı. Tablet fabrika ayarlarına geri yükledikten sorunları yaşıyorsa, yazılım düzeltmesinin kurtarma işlevini kullanmayı deneyebilirsiniz. Kanalımın önceki videosunda belirli kurtarma işlemi sürecini ve